E, merhabalar. E, aslında çok söyleyecek çok şeyim var. Onun için kısa bir not aldım. Onları okuyacağım size. E, Kocaeli'den geliyorum. İsmim Ayhan Osmanoğlu. altı yüz yetmiş iki K H K ile ihraç edildim. İhraç edilmeden önce tutuklandım. E, bir cezaevi süreci oldu. üç yıla yakın. Cezaevinden sonra çıktıktan sonra üç kere daha gözaltı. Toplam on bir yıl bir hüküm. Bu on bir yıl hükümün iki yılı kaldı geride. Şu anda Yargıtay'da e, imza aşamasında. İşte o konuda dualarınızı bekleriz. Şimdi biz Kocaeli K Y K'lılar olarak e, tüm buradaki katılımcılara, e, konuşmacılara sonsuz saygılarımızı ve e, saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Biz Kocaeli K Y K'lılar olarak e, söylenen bütün fikirlere, söylemlere imza atıyoruz, kabul ediyoruz. Bunları uygulanması için de elimizden geleni Kocaeli'de yapmaya çalışıyoruz. Fakat e, şu konuda e, şu konulara değinmek istiyorum. Yani eksik olarak gördüğümüz konular şu. Evet, e, Büşra Hanım'ın söylediği gibi iletişim konusunda biz K Y K'lılar maalesef bu konuda zayıfız. Bunu toplumun diğer kesimlerine ulaştırabilmek için bir icatta bulunmamız lazım. Çünkü biz bu kapasiteye sahip insanlarız K Y K'lar olarak. Yani donanımlı, donanımımız var, eğitimimiz var. Bunu, bu yol, yolu, yöntemi biz bulmalıyız K Y K'lar olarak. İkincisi Ali Bey'in dediği de çok önemli. O da çok e, önemli şey, istemek. Biz K Y K'lar olarak e, istekte bulunamıyoruz. Toplumdan, toplumun bileşenlerinden istekte bulunamıyoruz. Devletten istekte bulunamıyoruz. Bu konuda zayıfız. Bunu kabul etmemiz lazım. Bu konuda biz kafa kafaya verip fikir üretmeliyiz ve bu konuda çalışma yapmalıyız. Her yönüyle K Y K'lar olarak bunu söylüyorum. Ee, başka diyeceğim şu, e, bizim evet, hak, hukuk, adalet konusunda suya ihtiyacımız nasıl varsa bünye olarak bu konularda e, bu hak, hukuk ve adalet konusunda aşırı derecede suya ihtiyaç gibi buna da ihtiyacımız var. E, ne yapıp edip bunu tüm toplumun e, hücrelerine derler ya, yani onlara ulaştırmamız lazım. Yani bir, bu, bu konu var. Diğer bir konu, evet maalesef bu eleştiri konusunda diğer, yani toplumun diğer bileşenlerine söylüyorum, siyasi partilere söylüyorum. Ee, evet, sarı öküzü zamanında verdik. Sarı öküz gitti artık. Yani şimdi biz bu sarı öküzü geri alabilmek için ne yapabiliriz? Bunu e, yeniden, yani o verilenden geri.
Yani artık yenildi mi yenilmedi mi bir şey demiyorum ama o sarı öküzü geri almalıyız. Bir, yani artık siyasi partiler bu konuda çok duyarsızlar. Biz Kocaeli'deki e, çalışmalarımızdan söyleyebiliriz. E, Deva Partisi ile çok e, şeyimiz oldu, teşviki mesaimiz oldu. İdris Bey ile de görüştük. Maalesef e, inandırıcı değiller. Saadet Partisi ile de görüştük, inandırıcı değiller. E, C H P ile hiç inandırıcı değil. Yani eylem planı var ama eylem yok. Yani partilerden yok, onu demek istiyorum. Eylem yok yani. Eylem planı var, yazılmış ama eylem yok. Yani bu konuda söyleyebiliriz. Ama biz bunu şunu söylüyoruz, eleştiri olarak söylüyoruz ama faaliyetlerimiz var yani. Ee, biz gene de irtibatımızı kesmedik, görüşüyoruz. Yani e, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilemiyorum ama bir yöntem bulmalıyız yani. Bir yöntem bulmalıyız, bunu uygulamalıyız diye düşünüyorum. Ayrıca on beş Temmuz olayı tamamen bir kurgudur. Arkadaşlar ben eski bir emniyetçiyim, rütbeli bir personelim. Ee, e, cezaevi sürecinde de bu süreçte de her türlü işkenceye maruz kaldım. Bunu da size söyleyebilirim. Ee, e, üç çocuk babasıyım ve çocuklarım da bu konu, e, bu konuda sıkıntı çektiler. E, süreçte yaşanıyor, hala da bitmedi. E, dolayısıyla benim söyleyeceğim bunlardan ibaret. Devlet kutsal, devleti kutsamak yoktur. Ben devletin kutsallığına inanmıyorum. Devlet tanrı değildir. Devleti kutsamak olamaz. Asıl olan burada insandır. İnsanı yaşat ki toplum yaşasın, insanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsan olmadıktan sonra toplumun bir ehemmiyeti yok, devletin hiçbir ehemmiyeti yok. Yani bu devleti kutsama şeyinden, inancından vazgeçmeliyiz diye düşünüyorum. Bütün annelere sonsuz saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Eşim, ben yirmi sekiz Şubat'ı da yaşadık. Oradan da bir mağdur, mağdur şeyimiz var, sıkıntımız var. Yani bu süreç çok eskiden beri geliyor. Dolayısıyla e, hepinize ne diyeyim yani geçmiş olsun diye e, diyorum. Allah hepinize sabır versin, kolaylıklar versin. Birlik ve beraberliğimizi bozmayalım, e, bırakmayalım, devam ettirelim. Saygılar.